Şu anda dünyadaki birçok banka karbon uygulamaları, cep telefonu uygulamaları geliştirdi ve sen indiriyorsun ve senin kredi kartında veya banka kartında korele çalışıyor. Sen gittin benzin aldın. Bakıyor, ha bu benzin aldı, şu kadar litre benzin, şu kadar karbon saldın doğaya.
Karbon.
Et yedin. Ha tamam, bu et yedi. Et yiyince çok karbon hayvanın üretilmesi için gidiyor falan. Bilmem kaç kilo sen şey yaptın. Bir karbon kotası. Şu anda bunun bir yaptırımı yok. Ama bir sonraki adım bunun yaptırımına geliyor. Şimdi doğaya zarar veriyorsun.
Doğaya zarar veriyor adı altında.
Çin'de sosyal kredi sistemi var ya, senin kredi puanın, sosyal kredin puanın düşük olduğu zaman sen mesela benzin alamıyorsun. Alamayacaksın. Şu an öyle, Çin'de öyle. Puanın düşükse benzin alamıyorsun. Toplu taşımaya binemiyorsun. Sinemaya gidemiyorsun falan. Bir sürü değişik yaptırımları var. Cezaları var. Ondan sonra hatta ifşa ediyorlar. Bak bu işte kötü vatandaş falan diye panolarda resimlerini veriyorlar. Seninle arkadaşlık yapan olursa onun da puanı düşüyor. Böyle acayip berbat bir sistem.
Yalnızlaştırıyor biraz toplumdan.
Korkunç bir sistem ve Klaus Schwab Çin modelini dünyanın önüne örnek model olarak koyuyor.